Sağ salim iniyoruz. İnşallah.
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Yolculuğunuzun iyi geçmiş olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Star Alliance Türk Hava Yolları ve Azerbaycan Hava Yolları ortak uçuşuyla uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen and dear children, please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its final parking position. We would like to say goodbye and hope to meet you again. As a member of Star Alliance, thank you for flying with Turkish Airlines and Azerbaijan Airlines codeshare flight.